Sayın seyirciler, Spor Toto 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Balıkesirspor 10. haftada oynadığı Gaziosmanpaşaspor'u kendi evinde 1-0 yenerek hem liderliği hem de namağlup unvanını korudu. Hafta içi olması sebebiyle Balıkesirspor Gaziosmanpaşaspor maçına taraftarın ilgisi yoğun olmadı. Maç güzel bir havada oynansa da zaman zaman hava kapandı ve rüzgarın etkisi görüldü. Atatürk Stadı'nda oynanan karşılaşmayı İbrahim Süslü, Özgür Karakoçoğlu ve Ulaş Aksoy yönetti. İlk tehlikeli atak Balkes'ten geldi. Mustafa Şen'in ceza sahasının ortasında topla buluşan Muhammed Reis pasını Coşkun'a verdi. Coşkun plasesinde kaleci Fatih topun hakimi oldu. 12. dakikada Erhan Küçük'ün uzaklardan sert şutu kaleci Fatih'in kontrolünde dışarıya çıktı. 14. dakikada Seçkin'in serbest vuruşu Balkes kalecisi Recep'te son buldu. 32. dakikada Erhan Küçük'ün ortasında Mustafa nefis kafayı vurdu. İyi yer tutan Gaziosmanpaşa kalecisi Fatih topu son anda kornere çelmeyi başardı. Karşılaşmanın 43. dakikasında benzer bir pozisyon daha yaşandı. Coşkun'un ortasıyla kafayı yine Mustafa Şen vurdu ama kaleci Fatih bir kez daha topu tokatlamayı başararak önemli bir gol pozisyonunu sonlandırdı. İlk yarıya iki takım da soyunma odasına 0-0 girerken ikinci yarıya hızlı başlayan taraf yine Balıkesirspor oldu. 55. dakikada golcü Coşkun'un uzaklardan sert şutu out'a çıktı. 59. dakikada Gökhan'ın pasında topla buluşan Mustafa Şen'in adrese teslim ortasında Coşkun'un altı pastan şutu ağlarla buluştu. Balıkesirspor 1-0 öne geçti. Bundan sonraki dakikalarda Balıkesirspor tamamen oyun üstünlüğünü kurarak bu skoru korudu ve 3 puanın sahibi oldu.
Arka tarafta Caner, arkanda Caner.